Evet, günaydın arkadaşlar. Kazakistan, Almaty, Zolotoy Mesti nazıvaysı. Burası yani altın nokta diyorlar buraya. İstanbul'un bebeği gibi düşünün. Şimdi çıkalım, bir alışveriş yapalım. Size burada nasıl yaşanılıyor göstereyim. Evet. Bugün burada uyuyakalmışım. Neyse. Şimdi sigaramızı alalım. Gözlüğümüzü takalım. Hı hı. Takalım gözlüğümüzü. Şeyde kızı aldım. Unutmuş burada. Ah. Bak Tom Ford. Adam Adam yapmış ya. Dur bakalım. Evimizin anahtarını alalım. Arabanın anahtarını alalım. Ufak ufak çıkalım. Bura bizim akşam ortam yeri. Bulaşıklarımızı yıkadık, çamaşırları yıkadık. Bu da geceden kalan çöpler. Çoraplarımı bulamadığım için mecburen çıplak ayak giyeceğim. Videoya aşağıda devam ederiz. Pardon, neyi unuttum? Para almayı unuttum. Şuradan para alalım. on bin dolar gördünüz mü arkadaşlar daha önce? on bin dolar. Kafayı yemişler. Adamlar kendilerine para basıyor artık. Şunu koyalım. Evet. Oo, Benjamin abi. Dankeschön. Bak arkadaşlar. Bu on bin tenge. Şimdi bununla şeye gidelim. Markete gidelim bakalım on bin tenge ile neler alacağız. Hadi gidelim. Çöpleri de atayım. Evet arkadaşlar, çöplerimizi aldık. Şimdi aşağı atacağım. Ya şunu size göstereyim bir dakika. Şu bisiklete bayıldım ya. Şunun tatlılığına bak. Nasıl yapıyor? Evet. Aşağıya inelim şimdi. Hava bugün Hava bugün çok güzel ya burada. Evet, bu buna güzel diyorlar. Evet arkadaşlar, iniyoruz. yedinci kattan iniyoruz. Çöp, çöplere bak. Full bira, vodka, viski, alkol. Yok yok yani bir tane tekel bayi saçar şu çöpler. Evet, iniyoruz. Şimdi size burada bu Sovyet düzeni, bu çöp işi burada Sovyet düzeni.
Herkes kendi çöpünü atıyor. Öyle aidat verdim yok. Yok adam gelecek atacak. Bilmem ne yok. Bak böyle düğmeye basıyorsun. Hop tık. Açıyorsun kapıyı. Ah. Elim acıdı ya. Dur bakalım. Şimdi şuradan yukarı çıkacağız. Evet. Böyle dışarı çıkıyorsun. Ya böyle bir site bak. Anasını sattım onu. Yani bundan altı tane var yan yana. Düşün. Bu araba neymiş ya? Genis. Siena. Tuhaf tuhaf arabalar var. Bak çöpler böyle burada arkadaşlar. Hop! Evet. Çöplerimizi attık. Şimdi geri gidelim. Şeyden, otoparktan. Otoparktan arabayı alalım. Buranın girişleri bak, otoparklar böyle. Bir de otopark yanında normal giriş var. Evet. Evet. Arabamız da bu arkadaşlar. Hayvan oğlu hayvan. Burada bunlar şey, e, para değil. Dağıtıyorlar. Bak bak hayvana bak. Ha bu işte. Şimdi çıkalım marketimize gidelim. Tamam, arabayı ısıtayım, markete gidelim, tekrar açacağım kamerayı.